Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bunu oynayacağız. Yani alevli var ya, Geometry Dash alevli. İşte onun birincisindeyim. Bunu daha yeni indirdim. YouTube'dan izlediğim için bunun sayesinde yapabiliyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Daha yeni oynuyorum lan. Bitti. Sizler sayesinde bitirdim. Siz ne kadar iyiymişsiniz ha. Ya bu ne ya? Sapıttılar ya. beş v beş mobile info B. <clears throat> Yeter be. Yeter yaşlandım. İkinci yüzde sıfır. Bu ne oğlum? Ben katil oldum. <coughs> Çok kolay. Tek de yapayım mı? Ya zıplama. Aa, bu da kendi kendine zıplıyor lan. Ultram açık benim.
Yenerim ki ultra maçı. Ananı ananı ananı. <clears throat> Benim karıştı lan. Yedi lan öküz. Ultram kaybettim. Ultram yok. Nerede? Ultram ilerlerde. Onu alacağım. Onu alacağım. Süper açayım. Ben ultralarsam süperle ultra açık olur. O da süper olur. Süper açık. Ama ya burası. Ha, ultrayı aldı. <gasps> Süper ultra kaldı. Normal zorumu açıyorum. Zorluğum. Zorum ben artık. Eyvah. Eyvah. Yeter lan. En başa başlatıyorum. Süper ultra her dünya açı. Hii. Oyun kendi kendine hile açacak. Açtı. Lan ben kullanamıyorum. Ben bıraktım. Ben bıraktım. Ben izleyeceğim. Kendisi kullanıyor lan. Kendisi kullanıyor. Lan. Tamam bitmiş. Hala kullanamıyor. Şaka mı? Abi şey daha ki. S K R T C M K S. Abi. İngilizce yazıyor. Neyse. Bedavaya kazanma. Ya ay senin götten oyuna sıçayım. Evet arkadaşlar.
Anne tuvalete gidiyor.
Bu ne zaman bitecek acaba? He. Bak. Bir tane al diyor ama ben o sırada. Ya ben mal değilim. Abicim niye birleşmiyor? E ben Ya üf. Yeter be, sinirlerim çıkıyor. Tamam anladım. Ta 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 ba ta ba rıp. Ya oynayamıyorum ya. Bir dakika. Siz ele geçirilmemişsinizdir değil mi? Deneyeceğim. Kendini öldürüyor lan bu. Hileler akıp. Lan. Önüme bir şeyler yazıyor lan. Hil, tüm hileler açtı göt. Şimdi oynuyor. Lan. Lan. Evet arkadaşlar. Telefonuma virüs bulaştı. Tabii kazanır lan. Göte bak. Tüm hileleri açtı. Tüm iğrençleri kapattı. Ateş püskürt adamsın lan. Dinozor. Neyse. Bilmiyorum. Ya dinozor çok şey yarıyor. Ne yaptığını gördünüz mü? Yedi, yemedi de ateş püskürttü. Herhalde o anladı artık ama ya. Çok geç kaldı. Al. Al işte ya. Tabii amık. Namık. Namık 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 gibi. Namık gibi oynuyor. Aa, ben çıkacağım. Kendi kendine oynuyor ya. Allah Allah. Ben oynayamıyorum. O ne olacak? Son kez mi oynasam? Son kez oynayıp çıkarım. Bir dakika lan. Ama sonu var mı? Kamera phone. Abi biz... He, o yüzden bu kadar zor. Sen var gör.
He. Anlaşıldı. Gitti yem oldu göt. Bu ne kadar zor. Bu ne oğlum? Anam, anahtarı mı alacağız yoksa almayacağız mı? Yok. Biz bir en son ananın. Bak. Hop. Pa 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 pa. Tamam. Bin kişi öldürdüm. Yeter benim için. Çoğunuz bunu oynayın diyor. Ve tek de kazanın diyor. Tek de kazanmaya çalışıyorum. Tek de. Ya bak konuşmayacağım. Hadi bay bay. Konuşmayacağım ben.
Hmm. Ya bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun ikincisini çekerim. Abone olup like atarsanız. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.